Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, depremin hemen ardından Hollanda'da yaşayan dört tane gurbetçimiz hiç düşünmeden biz Türkiye için ne yapabiliriz diye hemen araçlarının arkasına bağlayabilecekleri, takabilecekleri bir tane karavan alıyorlar ve bir araçla beraber yola çıkıyorlar. Çok hızlı bir şekilde hareket eden bu dört gurbetçi vatandaşımız depremzedelere yardım için önce Hatay'a gidiyor, ardından da Elbistan'a geçiyor. Bakalım detaylar neler? Hollanda'nın Tilburg kentinde yaşayan Ramazan Sügen, Akif Elevli, Erol Yıldırım ve Ümit Durmuş yıkıcı depremlerin ardından yardım için Türkiye'ye gitmeye karar verdi. Hollanda'da yardım toplayıp arkasına karavan bağladıkları cip ile yola çıkan dört gurbetçi otuz saatlik bir yolculuğun ardından Türkiye'ye giriş yaptı. dört arkadaş önce Hatay'a, ardından da Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesine gitti. Yanlarındaki gıda ve yardım malzemelerini çadır kentlerde kalan depremzedelere dağıtan gurbetçiler çocuklarla da yakından ilgilendi. Arkadaşları ile yardım için geldiğini belirten Ramazan Sügen, geçen hafta Perşembe gecesi yola çıktık. Deprem olduğunu duyar duymaz çok fazla hazırlık yapamadan geldik. Jeneratör, inşaat malzemeleri gibi şeyleri yanımıza aldık. Yolumuz önce Hatay'a düştü. İki gün burada kalıp daha sonra Elbistan'a geçtik ve şunları söylüyor yine Ramazan Bey. Burası televizyonlarda gördüklerimizden çok farklı. Televizyonda enkazı ve başındaki insanları görüyorsun. Birileri çıkacak diye umutla bekliyorsun ama işin arkasında insanlar canla başla çalışıyor. Ailesini kaybeden insanlar var. Çok zor bir durum dedi. Birlik içerisinde bu sorunun halledileceğini, üstesinden gelineceğini de belirtiyor. Akif Elevli ise şunları söylüyor. Buraya gelince başka duygular hissediyorsunuz. Kendi gözünüzle görünce çok farklı oluyor. İnsanlar gelip görsünler, bu yerlerin durumunun farkına varsınlar. Buraya geldikten sonra daha fazla ne yapabiliriz diye düşündük. Hollanda'daki arkadaşlarla irtibata geçtik. Yardım isteyip para yolladık. Ailemden birisi Elbistan'da görevliydi. Arayıp ne gerekiyor diye sordum. O da ısınmak için jeneratör lazım dedi. Buraya geldiğimizde gerçekten ihtiyacın olduğunu gördük. İyi ki gelmişiz. Devletimiz elinden geleni yapıyor. İnsanlar çalışıyor. İnşallah bunun da üstesinden geleceğiz diyor. Evet, bu dört kardeşimizden de Allah razı olsun. Onlar gibi dünyanın dört bir noktasında yardımlarını Türkiye'ye ulaştıran tüm kardeşlerimizden, vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Gerçekten her şey bir tarafa, şu an hani ne tartışma zamanı, zamanı değil. Ne de birileri hakkında bağırma çağırma zamanı. Olayların, depremin nasıl olduğuna dair konuşulacak ya da bu kadar hayatını kaybeden insanların sayısının çok olmasının nedeni üzerinde konuşulacak daha çok günler var.
Şu an zamanı değil. Bunu biliyoruz. Bir tek şu konuda bir hatırlatmada bulunmak isterim. Şu anda bu yıkılan evlerle ilgili olarak ne yapıyorlar? Müteahhitleri tutukluyorlar, cezaevine koyuyorlar. Güzel, çok güzel. Peki bu müteahhitlere onay verenler kimler arkadaşlar? Kim? Belediyeler değil mi? Bir Türkiye'de bir ev yapacaksan, bir inşaat yapacaksan ne yapıyorsun? Önce gidiyorsun belediyeden bir tane ruhsat alıyorsun. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Belediye, yapı denetim firmaları seni gelip denetliyorlar. Bu projeye uygun yapıyor musun, yapmıyor musun? İmar kanununa uygun musun, değil misin diye bakıyorlar değil mi? Şimdi bunların hepsi iskan almışlar pek çoğu. Yani binanın projeye uygun deprem kurallarına göre yapıldığını onaylamış belediyeler. Değil mi? Peki bu belediye başkanlarıyla ilgili bugüne kadar herhangi bir soruşturma açıldı mı? Herhangi bir belediye başkanı gözaltına alındı mı? Büyükşehir Belediye Başkanları, ilçe belediye başkanları, bunlardan bir tanesi Allah rızası için ifadeye çağrıldı mı? Hatay yok oldu, İskenderun yok oldu, Kahramanmaraş'ta çok büyük hasar var. Diğer tüm illerimizde çok büyük hasarlar var. Canlarımız gitti. Bir kişi ya, bir kişi. Bak gerçekten kendimi zor tutuyorum. Hani bak az önce ne dedim? Hesap sorma zamanı değil ama inanın kendimi tutamıyorum. Siz müteahhitleri gözaltına aldınız. Gerçekten çok güzel. Peki bu belediye başkanlarıyla ilgili neden adım atılmıyor? Yapı denetim firmalarıyla ilgili adım atıldı mı? Çünkü inşaat ruhsatını alınca, bakın Türkiye'de şöyle bir garip bir durum var. Gidiyorsunuz belediyeden inşaat ruhsatını alıyorsunuz. Sonra bir yapı denetim firmasıyla çalışmak zorundasınız. Bu yapı denetim firması şunu yapıyor. Sizin inşaatınıza her safhada gelip bakıyor. Demir hangi demir? Beton hangi beton? Duvar nasıl yapılmış? Bilmem izolasyon nasıl yapılmış? O nasıl yapılmış? Bu nasıl yapılmış falan. Yani sıfırdan bina bitene kadar tüm kontrolleri yapıyorlar. Kimler? Yapı denetim firmaları. Arkadaşlar yapı denetim firmaları özel şirketler, pek çok İnşaat firması kendi yapı denetim firmasını kurmuş. Kendi kendini denetliyor. E bir eksik gedik olduğu zaman kim bunun farkına varacak? Kendine rapor yazıyor. Bu inşaat İskenderun'da, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Malatya'da, Osmaniye'de, Adana'da on numara hiçbir sorun yok diye kendi kendilerine rapor veriyorlar. Bu sistemin değişmesi gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki değişse ne olacak? Haklısınız. Belediyeler yaptırıyor, onayı veriyor da ne oluyor? Hani nerede belediye başkanları? Neredeler biliyor musunuz? Şimdi o onay vermiş oldukları binalarda ölen insanlara yardım etmekle meşguller. E zamanında neredeydiniz? Neden ona onay verdiniz?
Ya yapmayın bu kadar ya. Bu işin içerisine bile getirip siyaseti sokmayın arkadaş. Hiç kimse bu işte siyaset yok demesin. Bak hiç kimse aynı deprem Allah korusun Almanya'da olsa ya da başka bir ülkede olsa, Avrupa ülkesinde ya da başka bir yerde o belediye başkanları hakkında ne yapılırdı bir düşünün bakalım. Hani bir bina yıkılmadı ki. iki yüz bine yakın bina yerle bir oldu. Bir bina değil. on değil, yüz değil, bin değil, on bin, yirmi bin, otuz bin değil, iki yüz bin. Kullanılamaz halde. Binlerce, on binlerce bina var. Ve bunların bakın ne zaman yapıldığının bir önemi yok. İster doksan dokuz depreminden sonra, ister önce. Belediyelerin görevi şu. Eğer sen belediyeysen, halkını düşünüyorsan eski yapılmış olan doksan dokuz öncesinde dahil olmak üzere gidersin. Mühendislerine gönderirsin. Binaya bir bakın dersin. Mühendisler bakar, der ki burası depreme uygun ya da değil. E bunu da yapmamışsınız. E doksan dokuz sonrası binalara bakıyoruz. Arkadaşlar. Daha iki yıl önce yapılan, bir yıl önce, üç beş ay önce yapılan binalar yıkıldı. Ortada sizce bir hata yok mu? Ya bir kişi söylesin ya. Bu kadar insan bak evsiz kaldı, barksız kaldı. Bu insanlar yarın ne yapacaklarını bilmiyorlar. Büyük bir umutsuzluğun içerisine düşenler var. Tabii ki devletimiz, milletimiz el ele bu işin üstesinden gelecektir. Ben buna kalpten, gönülden inanıyorum. Yeryüzünde bizim kadar vicdanlı ve insaflı çok az millet vardır. Yardım ederiz. Gerekeni yaparız. Ama sistemin kendisini sorgulaması, yenilemesi, update etmesi gerekiyor. Belediye başkanları geziyor. Depremzedelerin çadırlarında geziyor. Onlara yardım götürüyorlar. Peki mübarek sen bu binalar yıkılmadan önce bu inşaatlara onay verirken hiç mi bugünleri düşünmedin? İşin içerisinde siyaset olduğu için belediye başkanlarına dokunmuyorlar. Evet arkadaşlar, yani hiç kimse bana masal okumasın. Bir tane belediye başkanını gözaltına alsalar, tutuklasalar öbürlerini de yapmak zorundalar, tutuklamak zorundalar. Onun için hiçbirine dokunamıyorlar. Siyaset ne kadar kirli bir şey değil mi arkadaşlar ya? Siyasetçi oluyorsun, bir siyasetçi gömleği giyiyorsun. Yasalar sana çalışmıyor. Bu olayla ilgili bakın kırk binin üzerinde ve bu rakam sürekli artıyor. Hayatını kaybeden vatandaşımız var. Değil mi? kırk bin. Bu işin, bu olayların sorumlusu sadece depremin kendisi mi? Bu olayın sorumlusu, olayların sorumlusu sadece elli altmış tane gözaltına alınan müteahhit mi? Hiç mi kamunun, yani belediye başkanlarının, kimse o bölgelerin sorumlularının hiç mi hatası, suçu, günahı yok arkadaş?
Ya bir kişi konuşsun ya, bir kişi de ilaç için bir tanesini alın içeri ya. Niye almıyorsunuz? Niye o belediye başkanı hakkında hiçbir soruşturma yapmıyorsunuz?